Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model anlatımım var sizlere. Şöyle orta kalınlıkta güzel yeşil bir ipim. 2,5 numara şişlerim. Ben 12 tane ilmeğimi attım. Örgümün üstü, şişlerimin üstüne. Şimdi eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar hemen örgümün yapımına geçmek istiyorum. Sizlerin zamanını fazla almadan kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimden itibaren başlıyorum. Her ilmeğin üstüne, şişimin üstüne iki kere dolayarak bu şekilde örgümü birinci sırasında örüyorum arkadaşlar. İlmeklerimi doluyorum. Arka yüzünde bu ilmekleri uzatmak için yapacağım arkadaşlar. Onun için yapıyoruz bunu. Videomu sonuna kadar izlerseniz modelimin nasıl yapıldığını ve nasıl olduğunu göreceksiniz. Gayet hoş ve şık bir örgü. Ve kenar ilmeğimi de normal düz örüyorum. Birinci sırayı ördük arkadaşlar. Ön yüzündeydik. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi attım arkaya. Bakın uzatmış olduğum ilmeklerimi şöyle iki tane birden aldım. Tekrar sol şişimi alıyorum. Birinci ilmeğin içinden girerek ikinci ilmeğimi şöyle alıp önce ikinci ilmeği örüyorum. Sonra birinci ilmeği örüyorum. Tekrar ilmeği aldım. Şöyle uzattım. Yine sol şişimi aldım. Bakın birinci ilmeğin içinden giriyorum. İkinci ilmeği önce örüyorum. Ve sonra ikinci ilmeği örüyoruz. Yine iki ilmeği şişime alıyorum. Dolamış olduğumuz ilmekleri. Birinci ilmeğin içinden girerek ikinci ilmeği aldım. Ördüm, onu bıraktım ve ilk ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde iki ilmeği içinden giriyorum. İkinci ilmeği ördüm ve sonra birinciyi örüyoruz. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz iki sırada bir kendini yenileyen bir model. Arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Örgümün arka yüzünde. Şimdi ön yüzündeyiz hanımlar. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Örmeden şimdi ikinci ilmeğimi aldım. Tekrar 2 2 doluyorum üstüne. Her ilmeğin içine girerek, yani düz örüyoruz fakat iki ilmek örüyoruz. Bu ilmekleri de arka yüzünde uzatmak için yapıyoruz.
Hanımlar, ben herhangi bir ön hazırlık yapmadan modelimin anlatımını sadece yapıyorum. Onun için videomu izlerseniz modelin ne kadar kolay olduğunu ve ne kadar da güzel olduğunu göreceksiniz. Örmenizi tavsiye ederim. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın yine ilmeklerimizi şöyle aldık, uzatıyoruz. Sol şişimi aldım. Birinci ilmeğin içinden girerek ikinci ilmeği çıkardım. Önce onu ördüm ve sonra ikinci ilmeğimi ördüm. 1, 2 bu şekilde aldım. Birinci ilmeğin içinden girdim. Önce ikinciyi ördüm, sonra birinciyi ördüm. Arka yüzünde de yapacağımız işlem bu hanımlar. Bakın bu şekilde. Buradan falan girmiyorum. İçinden, şunun içinden giriyorum. Önce ikinciyi, sonra birinciyi örüyorum. Düz yüzünde her ilmeğimizin üstüne ikişer ikişer dolayarak düz örüyoruz. Arka yüzünde ise şu anda gördüğünüz gibi doladığımız ilmeklerimizi uzatıyoruz. Birinci ilmeğin içinden girip önce ikinciyi örüyoruz ve sonra birinci ilmeğimizi örüyoruz. Çok güzel kalpli bir model hanımlar. Bebek örgülerine, bayan örgülerine çok yakışan bir model. Örmenizi tavsiye ederim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın yine düz yüzündeyim. İkişer ikişer doluyorum ve düz örüyorum. Ön sırasında düz örgüyü ikişer doluyoruz. Arka sırada da gördüğünüz gibi hanımlar gösteriyorum. İki ilmek uzatılarak önce ikinci ilmeği birinci ilmeğin içinden girerek ikinci ilmeği örüyoruz. Sonra birinci ilmeği örüyoruz. Modelimiz çok kolay. Rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. Her iki sırada bir kendini yenileyen bir model. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeği örmeden aldım. Bakın dolamış olduğum ilmekleri şöyle alıyorum. İki tane şişimin üstüne birinci ilmeğin içinden girerek ikinciyi örüyorum ve sonra birinci ilmeği örüyorum. 1, 2. Sevgili bayanlar, dediğim gibi modeli çıkarmak istiyorsanız eğer, modelim çok güzel. Eğer örmek istiyorsanız modelimi, videomu izlemeniz gerekiyor. Herhangi bir ön çalışma yapmadım. Şimdi şöyle örerek anlatıyorum size, anlatmaya çalışıyorum. Modelim çok güzel. Örmenizi isterim.
Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Eğer bana destek olmak istiyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve zil işaretini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımı izleme şansını bulursunuz. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel küçük küçük kalpler oluştu böyle. Umarım yeterli olmuştur. Videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve mutlu kalın.